Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün waffle tarifi paylaşacağım sizlerle. Waffle'ı makinede değil tavada yapacağız. Emsan yeni bir waffle tavası üretmiş. Onda güzel bir waffle tarifi hazırlayacağız. Waffle için ihtiyacımız olan malzemeler: 2 adet yumurta, 1 çay bardağı su, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 tutam tuz, 1 su bardağı süt ve 2 su bardağı un. Burada bir paket kabartma tozu var. Kabartma tozunun yarısını kullanacağım. Ayrıca waffle tavasını yağlamak için burada sıvı yağım var. Daha sonra waffle'ın üzerine sürmek için çikolata, çilek, muz, arzunuza göre istediğiniz meyvelerle ve çikolata tarzı şeylerle waffle'ı süsleyebilirsiniz. Yumurtaları karıştırma kabına kırıyorum. Sütümü ekliyorum. Ardından suyu, sıvı yağ ilave ediyorum. Şurada bir tatlı kaşığı toz şekerim vardı, onu da ekliyorum. Unumun üzerine yarım paket kabartma tozunu ekliyorum. Ve şöyle bir karıştırıyorum. Kabartma tozu eklediğim unu da karışıma ilave ediyorum. Çok azıcık tuzum vardı. Tuzu da ekliyorum yine unun üzerine ve karıştırıyorum. Waffle hamuru kıvamını aldı. Ne çok cıvık ne de çok katı bir hamur. Şöyle gördüğünüz gibi akışkan bir kıvamı var. Şimdi waffle tavasında waffle'ları pişirmeye geçiyorum. Waffle tavasını ocağa koydum. Ocağın altını açtım. Şimdi tek tek hepsini güzel bir şekilde yağlıyorum. Yağlamak çok önemli. Bu şekilde hepsini tek tek yağlıyorum. Tavamı yağladım. Şimdi kepçe yardımıyla tek tek tavanın üzerine boşaltıyorum. Waffle'ları ters çevireceğim. Gördüğünüz gibi tava granit olduğu için hiç yapışmadı. Sorunsuz bir şekilde waffle'larımı ters düz ettim. İki tarafı da kızarana kadar bu şekilde pişireceğim. Pişen waffle'larımı servis tabağına alıyorum. Tavayı tekrar yağlıyorum.
Üst kısım pişmeden hemen çevirirsek alt kısımda yine aynı bu şekilde waffle şeklini alıyor. Şöyle yapalım. Şu waffle'ımı da çevireyim. Tüm waffle'larım sorunsuz bir şekilde piştiler. Çok güzel oldular. Vermiş olduğum ölçülerle 22 adet waffle'ım oldu. Waffle'larımın sunumuna geçiyorum. Üzerine çikolata sürüyorum. Diğer waffle'ı üzerine koyuyorum. Minik bir waffle kulesi <laughs> olacak bu şekilde. Şöyle yapalım. Daha yapalım ve son olsun. 4 katlı yapmış olalım waffle'ımızı. Waffle'ın üzerine biraz da fındık parçası atalım. Mini waffle kulem servise hazır. Çok şirin gözüküyor. Çok güzel oldu. Sevdiklerinize bu şekilde ikram edebilirsiniz. Şöyle bir tadına bakalım. Şöyle alacağım. En kısa zamanda denemenizi tavsiye ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Tariflerimi beğenmeyi unutmayın. Yepyeni tariflerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.